Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine bir E V S videosuyla karşınızdayım. Aslında E V S serisini ben çoktan bitirme kararı almıştım ama hiç beklemediğim şekilde bugünkü videonun konusuyla alakalı çok fazla soru geldi. Sanırım herkesin e, ortak problemi E V S hakkında vize. E, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, E V S'in belki de en kolay kısmı vize almak. Bence, benim için öyle en azından. E, bu arada bu videoyu sadece <laughs> Almanya kabul alanlar izlesin çünkü Almanya hakkında konuşacağız. Ben diğer ülkelere hakim değilim. Ee, sadece kendi tecrübemden bahsedeceğim. Ben hangi evrakları hazırladım, ee, nelere ihtiyacınız var ve vize ne kadar sürede geldi. Ondan bahsedeceğim. Şimdi önce arkadaşlar benim hazırladığım evraklardan başlayalım. Sözleşmem vardı. Gönderen kuruluşunuzun size göndereceği birkaç tane evrak var. Vize, vize almayı kolaylaştıran yazılar. İki tane sanırım iki sayfa ondan vardı bende. Daha sonra biyometrik fotoğraf iki tane. Ben, e, diplomamı, üniversite diplomamı Almanca çevirttirmiştim. O vardı. Lebenslauf vardı. E, Lebenslauf bu arada e, olması gerekiyor arkadaşlar. Onu mutlaka e, ekleyin. Ve Almanca, Türkçe değildi bu arada. Ve şöyle e, bazı kişiler, e, özellikle E V S sayfalarında bunu çok görüyorum. Şey diyorlar işte, motivasyon mektubu da yazmamız gerekiyor. Ben de yoktu, yazmadım ve çok lüzumsuz buluyorum. Bana da asla hiçbir şekilde motivasyon mektubu sorulmadı orada. Sigorta konusuna gelelim. Biliyorsunuz Almanya'ya girişte sigortanız olması lazım, sağlık sigortanız. Bunu siz yapmıyorsunuz. Gönderen kuruluşun sizin için yapıyor ve siz internetten onun çıktısını alıp sadece evraklarınız arasına koyuyorsunuz, bu kadar. Onun dışında arkadaşlar vize ücretine gelelim. Ben sanırım başvururken yetmiş beş euro, şu an seksen beş olmuş galiba, emin değilim tam olarak. Ee, Ben başta tabii ki yanımda vize ücreti vardı, götürdüm ne olur ne olmaz diye. Kadın benden aldı. Ben sonra şey dedim kadına, işte e, bu Erasmus Plus kapsamında proje lazım vize ücretini.
Almanız
Sonra kadın bir daha tekrar inceledi belgelerimi. Tamam dedi, haklısın dedi, bana geri ücreti iade etti. Ama olur da alırlarsa yani karşı taraf belki Erasmus Plus'ı bile bilmiyor olabilir yani.
alırsa
Eğer hiçbir şekilde sıkıntı yok. Gittiğiniz zaman karşı kurum size o parayı ödeyecek. Bahsetmediğim başka bir şey var mı? Benim tek sıkıntı çektiğim şey arkadaşlar vize sürecinde randevu alamayışımdı. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de şey olayı var. E, ikametgahınıza göre size randevu veriyorlar. Yani her konsolosluk kafanıza göre gidemiyorsunuz. Ben de ikametgahımdan dolayı mecburen İzmir'den başvurmak zorunda kaldım. Ve İzmir'de hiç yer yoktu. Gerçekten sıfırdı. Bir buçuk ay falan geç verdiler bana randevuyu. Ben randevumu tekrar erken almak için bayağı bir uğraştım. Yani konsolosluk kapılarında yatıyordum artık neredeyse. İşte konsolosluk kapılarını bekleye bekleye, mailler yaza yaza en sonunda öne aldım randevumu. Tek benim sıkıntı çektiğim şey randevu almaktı dediğim gibi. Bu arada herhangi bir aracı kurum aracılığıyla randevu almıyorsunuz. Bahsettiğim kurum da İDATA. Kendiniz direkt konsolosluğu alıp randevu almanız lazım. Bunu da unutmayın. Bazı kişiler direkt İDATA'yı arayıp randevu almaya çalışıyor. Almanya için tabii ki de bu geçerli. Ee, kendiniz alacaksınız. Belki diğer mesela diğer ülkeler için belki aracı kurum gerekiyordur. Almanya için gerekmiyor. Dediğim gibi vize en sıkıntısı süreç bir buçuk günde geldi mi benim vizem.
on bir aylık verildi bana vize. Bazı kişilere altı aylık veriyormuş mesela vizesi. on iki aylık olan kişilere projesi altı aylık falan veriliyormuş. Bu da sorun değil.
Değil.
Eğer altı aylık vize verilirse Almanya'ya gittiğiniz zaman Ausländerbehörde'ye gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki benim işte vizem altı aylık verildi, oturum uzatmam lazım.
Almanya
Ee, çok kolay bir şekilde uzatıyorlar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, böyle vize süreci bu şekilde. Yine bir sorunuz olursa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.